Lan Creeper!
Lan kalk kalk. Güzel oldu.
Öldün mü? Ölmedin değil mi? Ha iyi.
Creeper patlatalım bence.
Lan Creeper şurada da var. Şurada var. Kalkan kalkan kalkan. Oha! Gel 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 burada. Elmas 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 elmas. Elmas buldum lan. Elmas buldum. Gel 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 gel. Şuraya bak. Orada var mı lan? Orada yok.
Bilmiyorum.
İlk elmasımız. Bakalım kaç tane ulan, yine inşallah bir tane değildir. Dur kazma bekle.
Sen onu ben de şey yapacağım.
Heh.
Şurada biraz elmas var. Burada da olma ihtimali var.
Ara ara.
Yok lan burada yok.
Oo, ikinci günden elmas be. Bakayım. Aynen. Lan sekiz tane elmas.
Burada elmas yoktur ama.
sekiz tane elmas çıktı.
Oo.
Lan Creeper. Tamam, sıkıntı yok. Ulan tek bir yerden sekiz elmas be.
Lan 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 adamda demir kılıç var.
Neydi?
Oha! Bir anda biri bir anda biri bir şey geçti dedim.
Oha.
Adamda demir kılıç varmış. Dört kalbimi götürdü lan.
dört kalp. Ulan Enderman mübarek.
Demir kılıç zombi düştü havadan ya.
Heh tam öldü. Hala demir fakiriz. beş oldu lan. Aha otuz üç. otuz üç tane <laughs> obsidianim oldu ulan. Wayne Miner sağ olsun.
Oo.
Uğraştırmıyor ya. Normalde obsidian kazmak adamı uğraştırır.
Lan elmas kazmayı fazla harcama.
Aynen aynen.
Elmasımız bol değil.
Harcamam ulan.
Biraz sıkıntılar az zaten.
Ben niye harcayayım ya? Adama bak.
Birlikte dolansak iyi olacak gibi. Ama şuralarda muhtemelen bir şey var. Burada çok fazla mob sesi geliyor. Bu tarafa doğru kazıyorum.
Oha! Oha! O ne öyle? Oha! Lan olduğum yere bir gelsene.
Neredesin?
Anlatayım lan. Konum, şey konum vereyim mi?
Ver ver. Ha tamam bekle, gördüm gördüm, tamam gördüm.
Gel. Eksi iki yüz kırk beşlerde bir şey.
Gördüm gördüm, geliyorum. Ne? Oha ulan.
Oraya
<laughs> O ne lan öyle? Ulan hiç riske girmemek lazım ya.
gitmeyek mi oraya?
Sesin gelmiyor.
Gitmeyek mi oraya?
Oraya yani bilmiyorum ya, o gösterdiğin yer bayağı sorunlu bir yer. Aha ben bekle. Ben bir madenimsi bir arazi buldum ama iyi bir yerlere gidecek mi bilmiyorum. Gitmedi ulan. Zarardayız. Hoppa.
Lan var ya.
on dört level oldum lan. Sen kaç levelsin?
on yedi.
on yedi mi? Vay hileci.
Tabii.
Lan senin az önce bulduğum, bulduğun yere geldim. Tahtalı mahtalı. Bin tane çeşit canavar var. Gel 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 gel. Hemen yanıma gel.
Neresi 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 ulan?
İsmimden bak.
İsmin gözükmüyor ki bak.
Çok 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 sıkıntılı bir yerdeyim. Evet arkadaşlar, biraz elmas araması yaptım ama elmas yok maalesef. Bu arada texture pack bu. Neyse, bizim bulduğumuz böyle bir canavarlı bir yerler vardı ulan. Oraya gidelim. Değil mi?
Aynen gel. Benim her şeyim duruyor ama bana dedi ki bir ağaç bul. Odun elde etmek için ağaç falan filan diyor bana.
Ha, bana da aynısını dedi lan, niyeyse. Sanki hiç ağaç kesmedik he.
Lan var ya sen gelince creeper geldi sandım yemin ederim. Ben yine yatarak oynuyorum ya.
Bak şurada demir var. Ulan yatarak oynuyorum diyor ya. Tamam, buralar o kadar tehlikeli yerler ki.
Hardcore'da yatarak oynuyorum.
Hemen kalkanımı takayım ulan.
Lan şurada şey var. Lan şurada şey var. Canavarların bulunduğu yer. Aa, herkes.
Gel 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 şuraya gel, şuraya gel, şuraya gel. Senin demirin var, demirin vardı değil mi? Çökmüştün. Biraz bir şeyler yapak.
Aa var var var.
Kaç tane demir?
Gel set çekek.
Kaç demir?
Set çekek.
Kaç demir?
Bistek, bistek kırk beş aynen.
Oo, bayağı sağlam toplamışız lan. İyi çökmüşsün.
Çekiyorum.
Tamam sen ikimize de çek ama kask çekme sakın. Kask çekmemeyi unutma. Kaskımız var.
Tamam. Kask dışında her şeyi çekiyorum.
Çek.
Man kask yaptım. Neyse yedek kask.
Lan.
Şaka şaka.
Ay.
<laughs>
Şaka olduğunu düşünmüştüm ama dedim. Şey yapalım, bir denemesini yapalım. Daha sonra şaka olduğunu anlamayınca. Hani
Alman. Alman.
Alman mı? Lan millet. Neyi aldım lan? yedi tane demir bırakmışsın.
Al. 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 Attık ulan her şeyi.
He, sağ olasın. Gel gidelim.
Lan büyülü elma çek. Büyülü elma çek.
Aynen, büyülü elma çek değil mi?
Evet.
Obo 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 abi. Abi çok büyük adamsınız siz. Biz size yamuk yapmayız ya. Ana şey var lan. Ana man ee, şey.
Dedim ya ulan sağda Adem.
Hem de iskelet. Bu biliyor musun?
Adama bak adam beni dinlemiyor.
Oha, kaos çıktı lan, kaos. Biliyor musun bu iskelet spawnları o kadar işimize yarayacak ki hayvanat gibi işimize yarayacak.
Aha.
Yani şey gibi düşün bunu. Şu an yani otuz tane elmas bulmuşsun gibi sevinebilirsin yani bu durumda.
Ben biraz şey oynuyoruz. Rahat oynuyoruz. Biraz şey yapmamız lazım.
Benim
Biraz fazla rahat oynuyoruz.
Dur chest'e be- Dur chest'e bakacağız, bekle. Sen alma, millete göstereyim.
Tamam.
Chest'te ne var biliyor musun?
Bakıyorum şu an. Ganimet üç be.
Ganimet üç var. Yani gelebilecek en iyi büyülü kitaplardan biri geldi.
Basarız basarız.
Ulan biliyor musun? Buranın koordinatını almamız lazım çünkü burayı kullanacağız. Burayı spawner'ı spawner'ı kullanacağız ve o kadar işimize yarayacak ki.
Sen al.
Hem X P açısından mesela artık ok derdimiz kalmadı. Anladın mı?
Man yay düştü adamın.
O iyi.
Yok lan bu yay bende var mıydı yoksa unuttum. Yay düşürmüş herhalde.
Ulan artık ok derdimiz kalmadı be. Var ya çok iyi oldu bu. Hem ok derdimiz kalmadı.
Aldın mı koordinatları?
Aldım aldım. Ulan bir de işin en iyi tarafı ne biliyor musun? Ganimet üç o kadar iyi bir büyü ki. Yani elmas bulsam bu kadar sevinmezdim cidden. Gel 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 lan, birlikte dolanalım.
Tam elması boş görüyor. Lan dur yavaş git. Lav var lav var lav var. Konuşamadım. Lan neyse. Onlar gereksiz şeyler.
Oo bak buradan devam ediyor, gel. Ne kadar aşağı o kadar iyi.
Aynı yerden mi gidelim?
Gel. Aa creeper creeper creeper. Tamam. Bunu patlatayım.
Lan ağa takıldım.
Oo A, A çok tehlikeli. En son hardcore denememizde bir ara <laughs> A'lardan çok çekmiştik değil mi?
Evet.
Dur lan bekle lan, birlikte gidelim.
Ağlar.
Adam birlikte gitmiyor ya.
Tamam.
Heh tamam, ben de gel lan.
Bir şey yok ki burada. Ben bu arada şey meşalen varsa atar mısın biraz?
Sen kendine yapsana ulan.
Mantıklı.
<laughs> Adam beyin kullandı.
Ama şey tahtamaz biraz ondan.
Ya şuradan kır lan tahtayı.
<laughs> Adam yine takılmış ha. Yazık.
<laughs> Sen yapa kal, ben de şurada biraz üç beş pohtan eşya atayım. Lan! Taşları attım yanlışlıkla ya.
Ne yaptın?
Taş.
Adama bak.
Gel gel bak, burada güzel bir arazi var şurada bak.
Oo. Nereye gittin lan? Adam tam aksine gitmiş. Lan ağa takıldım.
Abo lan yarasadan korktum cidden.
Adama bak. Aha lan devamı var, devamı var, gelsene.
Lan. Var var zaten.
Zaten.
Yani olur da almazsan diye. Sen savurgan adamsındır herhalde. Sen dandik bir adam olduğun için.
Tamam. Aa Enderman var lan. Enderman'e hiç bakılmamalı. Enderman sıkıntılı yaratık.
Abo ben bayağı demir buluyorum he. Ve her kazdığım demirin arkasından başka bir mineshaft çıkıyor.
Lan buraya gelsen iyi olur.
Man buraya gelsen iyi olur.
Lan şu an ben şey bu yerin merkezindeyim resmen.
Man sıkıntılı, çok sıkıntılı abi. Abici, abi, abi, abi. He yok lan şeymiş, dandik tırt örümcekmiş, tırt.
Lan yanıma gelsene oğlum.
Ne ulan sen gel. Adama bak.
Adama peşimizden gel dedik gelmiyor.
Lan sen gelsene.
Hemen geliyorum lan.
Lan niye saldırmıyorsun lan? He. Küstün mü lan?
Abo Creeper abi. Creeper abi ben sana hiç bulaşayım, bulaşır mıyım abi? Sen patla abi, sen patlamayı seversin, tamam. Sağ ol abi, çok büyük adamsın. Saygı duyarız abi.
Etraftan full mob sesleri geliyor.
Her yerden mob geliyor. Bana ses değil de direkt mobu geliyor. Ulan şunlar da bir.
Şuradaki Creeper mı? Bana mı öyle? Lan! Creeper mı çarptı? Odama bak saklanmış.
<laughs> Öyle öyle.
Tam Şero var ya.
Lan sen neredesin? Seni bulamadım neyse. Ben kafama göre giderim ulan. Adam tanımam. Creeper abi. Bak. Çok büyük adam. Aha Enderman, Enderman abiye.
Lan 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 İskeletin arkasında bir de Creeper var. Lan yavaş ol.
Eğer biraz iskeletin vurmasına izin verseydik, yani Creeper patlamasaydı o zaman iskelet, iskelet Creeper'ı öldürdüğü için şey düşecek.
Odama bak.
Ben şu Enderman'e dalıyorum.
Nerede?
Şuna bak. Zaten buradan beni göremediği için hiçbir şey yapamıyor garibim.
İstisi bana geldi bu arada. Sen
Lan kaç X P'sin ki sen artık çöke çöke herhalde sen.
yirmi.
Abo!
yirmi.
Tepeden Creeper yağdı lan iki tane. Tepeye saklanmış. Şerolara bak. Üstün stratejiler kullanarak, Dream'in çeşitli stratejilerini kullanarak.
Döveyim mi?
<laughs> Hayır, orada bir dilim, orada bir dilim sıçtı, bir, bir peltekliğe bağladım da.
Lan peltek.
Dream. Tamam mı?
Döveyim.
Oo gel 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 burada arazi var.
Ne buldun?
Gel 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 hemen gel. Hemen gel. Hemen gel abi.
Bunda olan.
Lan eline kırık taş almış geziyor. Heh. Ana zombiden zombiden havuç çıktı lan.
Geldim lan.
Artık havuç kullanabileceğiz. Havucumuz var. Bu bayağı iyi bir gelişme. Altın havuç altın havuç. Ha gel bak burası.
Geldim, neredesin?
Dediğim arazi.
Oo.
İskeletler okluyor lan. Burada durma. Burada durma, burada durma, kaç. Ee, nereye gidelim? Gel, gel aşağı inelim. Daha, daha az riskli en azından. Şu iskeleti biçmemiz lazım. Bu arkadan bizi gammazlar. Lan şurada da başka bir iskelet varmış. Bu iskeletler son zamanlarda iyice türedi ha. Lan bir yerden iskelet geliyor, bir yerden zombi, bir yerden creeper.
Gel gel gel. <laughs> Lavın seni yakacağını akıl edemedin mi?
Lan sen neredesin?
Örümcek.
Şurada, şurada yaylı şeyi var. Sağlam yayı olan iskelet var.
Lan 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 lan.
<laughs> İşte ondan bahsediyorum. Adam seni la- lava kaptıracak. Lan lan bana vurdun.
Lan hasar veriyorum.
La!
Lan gel gel.
Oo altın.
Lan ben şuralarda elmas bulduğumu hatırlamıyorum. Bulduysan sen bul.
Ben buldum. Bizim survival'da şey vardı. Lan! Oha! Demir kazdım, altından lav çıktı, lava düştüm. Ama her zaman yanında su kovası bulunduracaksın.
Lan dikkat et.
Gel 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 gel.
Man.
Bak elmas ne?
Altın buldum altın.
Oo iyi. Bak burada elmas elmas bulma olasılığı o kadar yüksek ki buraların.
Burada arazi var mı abi? Burada dev gibi arazi var.
Aha. Ee, bakın arkadaşlar şimdi size ne vereceğim taktik. Bak şu taktiği kimse size vermez. Bu iyiliği size kimse yapmaz. Bak.
Oha!
E.
Oha! Oha!
Bak buradan bize bana vuramıyor gördüğünüz gibi.
Abi.
Ve Creeper da sonunu getirdi gariban. Gariban arkadaşı iki versus bir de aldık. Tamam. Lan Creeper!
Lan ikinci creeper mı?
Oha! Sen ikinci Creeper mı dediğin anda ikinci Creeper geldi. Elmas!
Lan çıktım lan, yanıma gel.
Elmas buldum. Elmas buldum lan. Elmas ve yanında.
Ana. Lan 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 lan.
Oo man. beş tane elmas buldum, beş.
Lan bir tane daha creeper geliyor, yeter artık. Lan kalkan kırıldı. Lan kalkan kırıldı.
Saklan hemen, kalkan yap. Kalkan çok aşırı önemli bir şey. Patla lan patla. Altımız obsidyen zaten. Heh, ne oldu lan, patlatamadın mı? Oha.
Lan senin de mi kalkan kırıldı?
Adam lapis. Aha şimdi kırıldı. Oo, sen fark etmeseydin sıkıntıya girebilirdim.
Lan şuradaki crafting table'dan yap. Şuraya crafting table var. Şurada crafting table var.
Lan. Lan altıma meşale koy koy çık.
Şurada ulan şurada. Daha daha var.
Lan adam gizlemiş ya. Ha, dur bırak bırak. Şu şu Creeper'ı öldürmesi lazım iskeletin. Öldür.
Çekil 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 lan, patlayacak.
Heh, öldür. Lan öldürsene şu Creeper'ı.
Şuraya bak ya.
Patlama, Creeper'ı öldürün. Hadi lan öldür.
Geri çekil.
Lan öldürün şunu.
Sabırlı ol lan. Eninde sonunda öldürecek. Sakin oyna.
Lan ne iyi tutturuyor bu.
Lan yukarıda Enderman var.
Aha öldürmek üzere. Lan son anda patladı ya.
Ya ulan ya.
O kadar da uzaklaşmıştım. Tam ölecekti var ya. Acaba öyle bir yapay zekası falan mı var? Madem öleceğim yanımda başkalarını da götüreyim mi diyor. Ne diyor?
Bir tane daha eski spawner bulduk ve iki tane chest var lan.
Oo öyle mi?
Evet. Ama hiç şeyler yok lan.
Şeyin ekran görüntüsünü aldın değil mi? Ne, ne çıktı içinden?
Yo. Lan hiçbir şeyin ekran görüntüsünü almadım. Müzik diskleri var.
F iki
Ekmek var. Barut var. Şey. E, tohum var.
en azından.
İki tane altın at zırhı var.
Oo iyi lan, at zırhlarını al. Lan atlama lan.
O tamam.
Zombiye bak lan.
Çıkalım.
Yukarıdan atladı. Ha karpuz tohumunu al, karpuz tohumunu.
Güzel. Aldım aldım.
Ha iyi.
Yalnız iki tane var. Yine de olsun ya, arttırırız biz onları. Sıkıntı yok.
Ben yukarıdayım da bizim ev nerede onu unuttum. Aa burada yemek var lan burada bildiğin.
Bundan sonra
Keserim.
nasıl? Nasıl lan? Aha yüzeye geldim. Toprak. Toprak kazıyorum.
Güzel. New objective. Eve ulaş.
Kazmayla toprak kazıyoruz lan.
Lan çiğ et yemek zorunda kalıyorum ya. Fakirliğimi anlayabiliyor musun?
Çıktım. Çıktım.
Aha şey buldum lan.
Çıktım.
Ee, trader var ya, trader.
Ne?
Şey.
Bu ne lan?
Gezen adam, gezen adam. Gezen, gezen köylü.
He, öldür.
Zor kullanmak zorunda bırak.
Ev neredeydi? Ana aynı yerdeyiz lan. Tamam ben seni takip ederim. <laughs> Geldim lan.
Adam uğraşmam diyor ya.
Koya gidiyor. Ulan lan iki tane iskelet spawner'ımız oldu be.
Aynen. Vay be, evim evim güzel evim lan. Lan bir giremedim güzel evime. Lan bu ne iğrenç ev.
Lan. Lan. Ulan adama bak. Heh.
Tamam, ben yirmi tane inek eti toplamışım lan. Şimdi şuradan eşyalarımızı bak. Şuraya elmasları atıyorum, kömürleri atıyorum.
Lan şey yap şey. Ee, neydi lan?
Ha, demir, demir fırını.
Aynen.
Yani maden fırını. Evet, an itibariyle dört tane şeyimiz oldu. Maden fırını. Burada rahat rahat mutlu mesut pişirebileceğiz.
Oo. Mutlu Mesut.
Aynen, mutlu mesut pişireceğiz. Evet. Şimdi şuradan demirin var mı? Pişmemiş.
Var. İki stack ulan.
Dur bana ver, ben ayarlayacağım hepsini.
Al.
Adam çöktü alayına.
<laughs>
Gel şuraları kazalım şöyle bir. Lan sen ağaç kesmeyeceksen ben keserim ya. Tamam. Etraf bayağı güzel oldu lan. Açıldı böyle ağaçları kesince.
Evet.
Şimdi evi yapmayı bitireceğim ben az sonra. Bu arada elli bir tane meşe fidanım olmuş ki hepsini almadım bile. Şu giriş de aşırı dandik ulan. Hayatımı...
Ya şirden.
Aa bekle, giriş, evin girişi. Onun için şey yapmamız lazım ya, bekle. Otomatik zıplamayı kapatmamız lazım ulan. Otomatik zıplama kapatırsan oradan geçerken hiçbir sıkıntı çekmezsin lan. Onu yap. Elma da geldi bayağı. on tane elmam olmuş.
Şu an lag var.
Hafif.
Yok o lag'a girmiş. Şey fidan bug'a girmiş bak.
He, o oluyor ya. Ne burada da ulan şey gibi, yurt gibi oldu. <laughs> Şuna bak. <laughs> Beyaz iki tane yatak.
<laughs> Lan ya.
Şuraya da çalışma.
Crafting table'a niye böyle bir şey yaptın lan?
Uçmasın diyor ulan.
Şu da ne güzel ya.
Odunları attım buraya. Hatta blokları hep.
Lan gece olmuş yatak. Gel.
Ne yatması lan?
Günü etkilemiyor demiştin ya ulan.
He, gün, günü boş ver. Şimdi bayağı odunumuz var ya. Rahat. Kendimize şimdi ne yapacağız biliyor musun? Saygı göstereceğiz.
Evet.
Gel man. Neyin zamanı geldi?
Neyin?
Neyin?
Neyin ulan?
Neyin? Tabii ki de neyin? Neyin zamanı geldi biliyor musun? Çok önemli bir şeyin. Tam olarak.